Hepinize merhaba sevgili YouTube ailem. Şimdi bir açıklama videosu çekeceğim. Kanalın adı değişti. Adının neden değiştiğiyle alakalı bir video olacak. Kanalın adı Ece'nin Dünyası'ydı. Huri Karaosmanoğlu oldu. Peki o da neden oldu? Şundan ötürü oldu. Hani kanal açıldı benim reklamlara. Artık hani para kazanmaya başladı. Ve para kazanmaya başladı. Onun için YouTube sizden bazı hani bilgiler falan istiyor. Ben de hani adımı falan yazdım. Şeyi kabul etmedi. Hani Ece'nin Dünyası kimlik fotokopisi şeyini istediler, resmini. Çekip gönderdim. Şeyle örtüşmüyor gibi hani bir mesaj geldi. Sonra adı şeydeki adı değişince otomatikmen şeyin adı da değişmiş oldu. Kimlikteki hani asıl adım Huri Karaosmanoğlu. Ama aşağı yukarı 20 yıldır adım Ece. Hani evlendikten sonra hani adım nasıl Ece oldu oraya gelelim. Biz eşimle tanıştığımızda hani Huri ismini seviyorum. Anlamı da çok güzel. Cennet kızı manası. Anlamı çok güzel. Ama şeyden ötürü hani ben biraz şey oluyordum. Sevmiyordum. Mesela hocalar falan okurken mesela yoklama yapılırdı. Nuri, Huriye bilmem ne falan değişik değişik hani şeyler söylerlerdi. Ondan ötürü biraz hani hoşlanmıyordum isimden. Yoksa anlamı falan çok güzel ismin. Ben zaten hani ismi değiştirmeyi düşünüyordum. Müracaat etmiştim. Adliyeye gidip hani sormuştum nasıl değiştirebilir. Hani yanına isim eklemek istiyordum. Ama işte aileyi dava etmen gerekiyormuş, hani anne babayı. Sonra işte tanık olacakmış, bilmem bir şeyler olacakmış falan filan. Bayağı bir hani gidişatı vardı. Eşimle de tanışınca hani ben mesela bu şekilde deyince o da dedi ki o zaman dedi zaten ben aslen Giresunluyum. Giresun'dan zaten Kocaeli'ye gelin geldim. Zaten hani orada kimse dedi hani adını şey yapmayacağı için eşimle ortak bulduk gibi bir şey oldu yani adımı Ece'yi, yani ikinci adımı. Ondan sonra yani evlendiğimden beridir bu tarafta herkes beni Ece olarak bilir. Memlekette de hani kimisi mesela Huri olarak, kimisi Ece'ye alışmıştır. Ece olarak hani seslenirler. Ben de hani mesela sürekli hani Ece Ece denildiği için Ece'nin Dünyası diye hani kanalın adını koymuştum. Hatta onu da çok düşünmüştüm, ne koysam ne koysam, Karaosmanoğlu ailesi yapmayı da düşünmüştüm bir ara. Ondan sonra yani kanalın adı o şekilde değişmiş oldu. Evet, böylelikle benim ikinci isim ebem de eşim olmuş oldu. Yani onunla ortak bulup koyduk bu adı. Hatta şöyle sorunlar da yaşıyordum. Mesela Avon falan yapmıştım. Çok Mehmet falan küçüktü o zaman. Avon falan yapıyordum. Şimdi kargo geliyor. Şimdi beni herkes Ece olarak bildiği için Huri Karaosmanoğlu hani kimlikte yazıyor.
Şimdi mesela kargo geldiği zaman Huri Karaosmanoğlu nerede oturuyor diye soruyorlar. Yani mesela gönderiyorlardı, burada öyle biri yok, öyle biri oturmuyor diye gönderiyorlardı. Zaten sonra zamanla zamanla belki çoğusu da hala bilmiyor olabilir. Yani öyle şeyler de geliyordu başımıza. Yani bunu da hani bir açıklığa kavuşturmak istedim. Çünkü soran arkadaşlarım da olmuş sağ olsunlar. Merak etmişler tabii doğal olarak. İşte kanalın adını da şimdi hani o işlemleri yapmış olduk. Değiştirirsem acaba nasıl olur? Hani Ece'yi de ekleyesim var çünkü hani genel olarak herkes Ece olarak biliyor beni. Nasıl yapabiliriz ya Huri Ece Karaosmanoğlu olarak eklesem mi? İşlemleri hani etkiler mi? O konuda çok bir fikrim yok. Zaten hani o AdSense hesabım falan açılınca kardeşime mesela direkt paslaştık. Kardeşim hani halletti o çoğu şey işlerini. Dün akşam hani sadece kimlik bilgileri falan istendiği için onu hani ben mesela hallettim. Halledince de zaten kanalın adı falan da değişmiş oldu. Evet, dediğim gibi durum bundan ibaret. Mesela okula gittiğimde çocukların okuluna şimdi herkes Ece olarak şey yapıyor. Çocuklara da mesela biraz zor oluyor. Şimdi annenin adı ne dese Huri mi Ece mi? Biraz şey oluyor. Aslında bir yasa gelmişti. O anda ben kimliğimi değiştirdiğimde ekletebiliyor muydum onu da sormadım. Ama bilmiyorum tekrar hani böyle bir ekletsem mi? Çünkü yıllardır, 20 yıldır hani Ece olarak biliniyor. Hani Huri'yi de çıkartasım yok ama mesela Ece'yi ekletesim var kimliğe. Bilmiyorum belki ya yaparım ya da artık hani uğraşması mı zor geliyor hani o evrelerle falan. Artık görürüz zaten, değiştirirsem sizin de haberiniz olur. Evet, ben yani bu açıklamayı yaptım. Bunun arkasına da daha önceden çekmiş olduğum kısa bir yemek videom vardı. Onu eklerim. Yani bütünleştiririm. Bu akşam zaten sizlere o video gelir. Ben şimdiden kapanışta yapmış olayım ama siz kapatmayın, devam edin. Çünkü yemek videosu var arkasında. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın diyorum. Bu arada hani belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Abonelik hani ücretli değil, ücretsiz bir şekilde hani abone olunuyor. Çünkü ben de mesela yıllar önce hani çocuklar falan izliyordu. Hani o şekilde mesela öğrenmiştim. Bilmeyenler de hani olabilir. Artık tabii YouTube yaygınlaştı, çoğu kişi bilirdir ama yine hani böyle bir belirtmek istedim. Abone olup bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Siz izlemede kalın. Görüşürüz. Evet, şimdi yemek faslına geçtik. Karnabahar ve brokoli yapacağız.
Brokoli.
Brokolinin salatasını yapacağım yoğurtlu. Karnabaharın da beşamelli bir fırın yemeğini yapacağım. Karnabaharın salatası da çok güzel oluyor.
Tatlı.
Ben karnabahar brokoli karışık salata da yapıyorum. Patates falan haşlıyorum, içine atıyorum. Yani zamanla zaten artık kanalı açtık. Yaptığım tarifleri inşallah yavaş yavaş sırasıyla gösteririm.
Hani bu donmuş. Çok Çok soğuk.
Evet, Miray da brokoli yemek istiyor. Diyorum yoğurtlu bir şekilde yersin. Hayır diyor, öyle sade yiyecekmiş. Haşlayalım zaten, bakalım. Sonra belki benim yaptığım usulde yiyebilir. Bilmiyorum. Deneyecek. Evet, ben şimdi bunları ayıklayayım. Suyumu da koydum 2 tencere. Suyum da kaynıyor. Zaten diğer aşamaları çekerim. Evet, karnabaharlarımı şöyle yıkadım. Eşim Bey de brokolileri ayıkladı. Brokoliyi sirkeli suya bırakacağım. Şimdi karnabaharları haşlayacağım. Birazcık hemen alacağım. Zaten çabuk hani haşlanıyor. Hemen yumuşuyor. Azıcık da tuz ilave edeceğim. Ondan sonra zaten karnabahar şeyin de suyu kaynadı. Onu da atarım. Biri salata olacak, biri ana yemek olacak. Evet, brokoliyi de koydum. Brokoli de haşlanıyor. Burada beşamel sos. Burada da karnabaharlar haşlanıyor. Havuç da rendeledik. Havucu da şeye katacağız. Brokoli salatasına. Şimdi ocağa onu da alacağım. Yer bulabilirsem tabii. Evet, şimdi beşamele sütümü ekleme zamanı. Dur, kaşıkla değil, şunu çırpıcıya alacağım. Evet, beşamelimi yaptım. Beşamele karabiber de ekledim. Şimdi şöyle güzelce karıştıracağım, bulayacağım. 180 derece fırında pişecek. Buraya da havucumu soteledim. Aldım hani soğusun diye. Brokoliler haşlandıktan sonra onun yapımına geçeceğim salatanın. Evet, beşamele güzelce buladım. Şimdi kaşarını üzerine koyuyorum. Ve mis gibi pişiyor. 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişecek. Evet, sarımsak rendeledim. Şimdi mayonez koyuyoruz. Ben de yoğurdumu koyayım. Mayonez bitmek üzere herhalde.
Koyacağız mı daha?
Yeter.
Yoksa kesip bakalım.
Yok yeter. Şöyle bir karıştırayım. Aa, mısırı unuttum aşkım. Ben hani sunum olarak sunumlu bir şekilde göstermiyorum. Siz mesela mısırla üzerini süsleyebilirsiniz. Şöyle bir dereotu atabilirsiniz. Ceviz de yakışır buna ama cevizim kalmadı. Yani var da kıracak adam yok. <laughs> Şu anda <laughs> diyorsun.
Aynen, iki tane olta var. Bir şeye yaramıyor.
Diyorsun. Duyarlarsa bilmiyorum. Ondan sonra yani şu anda kırmaya şeyimiz yok. Yani siz böyle dekoratif böyle cevizi içine karıştırıp da yapabilirsiniz. Üzerine süsleme de geçebilirsiniz. Dereotu atabilirsiniz. Yani istediğinizi atabilirsiniz. Bunu biraz daha küçültüp küçültüp mü atsam içine, değil mi? Böyle bütün bütün yerken zor olur. Şöyle bıçakla biraz daha küçülteyim onları. Ondan sonra yine görüşelim. Tam çekim yapıyordum. Anlatıyordum. Pat, şarjı bitti. Şimdi şarja taktım. Evet, ne yaptım? Azıcık biraz daha küçülttüm şeyleri yerken rahat olsun diye brokolileri. Mısırımı da koydum. Havuç zaten altında. Sarımsaklı yoğurt, mayonez. Şöyle güzelce karıştıracağım. Lezzetli bir salata olacak. Dediğim gibi içine ceviz de koyabilirsiniz. Hani o zevk size kalmış. Dereotu doğrayabilirsiniz. Seviyorsanız. Evet, azıcık daha yoğurt ekleyeceğim. Yani salatamızın yapım aşaması bu şekilde. Görüşürüz diyorum. Karnabahar pişince gösteririm. Evet, karnabaharımız da güzelce pişti. Fırından çıkardık. Tabii biraz daha fazla kaşar koysak daha fazla kızarırdı. <laughs> Ama yine güzel oldu. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Şimdi bize afiyet olsun. Görüşürüz diyorum.